Osmaniye'de depremzede esnaf için hazırlanan konteyner çarşı tamamlandı. Valilikten yapılan açıklamaya göre Vali Erdinç Yılmaz yapımı tamamlanan Cebeli Bereket Konteyner Çarşı'yı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Dükkanlara yerleşen esnafla sohbet eden Yılmaz, konteyner çarşıda 104 dükkanın bulunduğunu belirtti. Bu dükkanlardan 102'sinin hak sahiplerine teslim edildiğini kaydeden Yılmaz, en büyük konteyner çarşımız burası. Büyük bir hizmet tamamlandı ve kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunuldu. 102 hemşehrimize anahtar teslimi yapıldı. İnşallah burası tamamen faaliyete geçtiğinde çok canlı bir çarşı olacak. Yapılan konteyner çarşılar içinde en güzellerinden biri oldu. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ifadesini kullandı.
Devletimize Allah zeval vermesin, yoksa rezildik.
Ve Türkiye'deki en güzel çarşıyı yaptık.
Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel. Hani biz bile bu kadar beklemiyorduk.
Hamdolsun. Hadi hayırlı işler.
Teşekkür ederiz.
Konteyner çarşılarımızdan Cebeli Bereket Konteyner Çarşımız. Burada 104 tane iş merkezimiz olacak. En büyük konteyner çarşımız burası. Gerçekten büyük bir hizmet tamamlandı. Kıymetli hemşerilerimizin hizmetine sunuldu. 102 hemşerimize anahtar teslimi yapıldı. İnşallah burası tamamen faaliyete geçtiğinde çok canlı bir çarşı olacak. Yapılan konteyner çarşılar içinde en güzellerinden birisi oldu. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.